Anlaşamayan iki komşu, evlerinin önündeki yolu bariyerle trafiğe kapattı. Adana'nın merkez Seyhan ilçesinde anlaşmazlık yaşayan iki komşu, evlerinin önündeki yola kapı ve demir bariyer koyarak sokağı araçların geçişine engelledi. İddiaya göre, Sümer Mahallesi'nde ev sahibi N.Y., sokakta arsa payı bulunduğu gerekçesiyle, ikametinin yaklaşık 2 metre dışına duvar ördürmeye başlayıp demir kapı koydu. Bunun üzerine N.Y'nin karşı komşusu, kendisi gibi diğer ev sahiplerinin de yolda arsa payının bulunduğunu belirterek, sokağı daraltacak nitelikteki inşaatı durdurmasını istedi. Talebi karşılıksız kalan bu kişi de evinin yaklaşık 2 metre dışına demir bariyer koyup betonla güçlendirdi.
Bu sokak son bir haftadır, 10 gündür vatandaşlar tarafından arsası benim olarak bilindiği için sahip çıkan bazı vatandaşlar yolu kapamıştır. Şu anda yol kapalı durumda, giriş çıkışlar yasak. Bu konuda yani Seyhan Belediyesi'ne ilgili kurumlara da belirttik, şeyimizi verdik, müracaatımızı yaptık. Bayramdan sonra bu konuda bir bilgi alacağımızı da söylediler belediye, Seyhan Belediyesi. Evet. Yalnız burası yıllardan beri yani sokak olarak bilinir. Yani belediyede de zaten sokak olarak geçer burası. Yani öyle bir şey olsa zaten belediye buraya sokak numarası vermez. Bu konuda vatandaşlar burada yani zor durumda. Yetkililerden yardım bekliyoruz. Bir an önce buranın yolun açılmasını istiyoruz. Yani.
Ben daha 15 yıldır burada kuryelik yapıyorum. Bu yoldan geçerken hani inşaat yapılıyordu. İnşaat halindeydi ev. Hani araçlar zarar görmesin diye düşündüm. Ama sonuçta öğrendiğimde trafiğe kapatılmış şu an yol gördüğünüz gibi. Şöyle kapatıldı. Araç geçemiyor. İtfaiye veya ambulans acil bir durumlarda hiç kullanılamıyor maalesef. Bu sokağın en acil tarafından güzel bir sonuca ulaşmasını istiyoruz.
Yarın bir gün acil bir durum olsa, yangın olsa, bir hastan olsa muhakkak. Yani bu hiç hoş bir görüntü değil.
Bu tarafın tapulu malıymış buraya kadar. Tapulu olduğu için oraya park etme sıkıntısı, çöp sıkıntısı olduğu için adam kendi evinin önünü kapattı buraya. Karşı taraf da yolu engellediğim için oranın da tapulu malıymış. Sen diyor tapulu malını yaparsan ben de tapulu malımı yaparım dedi. Mesela geçen gün ambulans geldi, buradan geçemedi. Döndü ta o bir caddeden en aşağı 5 dakika 10 dakika. Çöpçü geliyor sabahlar, buradan çöp alamıyor. Tekrar 10-15 dakika dolanıyor. Hepsi bir dertli, hepsi söyleniyor ama adam çıkıyor diyor ki ben tapulu malım, kimse bir şey yapamaz diyor.